Arkadaşlar maçın ikinci yarısı şimdi başladı. Hakem düdüğünü çaldı.
İkinci yarıya baktı sağ kanada ama top hızlı.
Şimdi ama top hızlı.
Edgar Yeğin kontrolünde.
L L. Geriye oynadı.
Nwakaeme.
Kime?
Bacon noktada Serkan'da bıraktı.
Şimdi sen
Serkan.
Ay Trabzon atak yapıyor.
Abdülkadir.
Serkan. Orta içeri.
Serkan bir güzel geçti.
Go, kendi kale. Ke kendi kale.
Nwakaeme Trabzonspor bir sıfır önde.
Kendi kalesine attı.
Top ağlara gidiyor.
Hemen attı ya.
İkinci yarının başında buldu golü bordo maviler Nwakaeme.
Bakayım mı attı?
Top ağlara Karagümrük sıfır, Trabzonspor bir.
Bakayım mı attı kendi kalesi? Bence kendi kalesine attı. Golü kim attı? Ben onu anlayamadım. Bakayım.
Nwakaeme'nin golü bu sezon attığı dördüncü gol bordo mavilerde. Trabzonspor ikinci yarıya golle başlıyor.
Bakayım atmış. Neyse bu maçı yener.
Nwakaeme'nin golü
Kim yenerse yensin bu maçı.
Vodafone Park'ta Fatih Karagümrük sıfır, Trabzonspor bir.
Kendi kalesine. Bence kendi kalesine atmış. Yani kendi kalesine atmış.
Ev sahibi ekip
Nwakaeme çok güzel bir vuruş ama kaleci Viviano.
Emiliano Viviano korner bu topu kullandı, kafa dışarıya.
Ve korner. Ortası içeriye. Out.
Abdülkadir
Out. Şimdi atak yapıyor Trabzon ama savunma.
Serkan dokundu ortaya. Kademe var savunmada. Falconis
Nwakaeme çok güzel dribbling yaptı şimdi.
Pozisyon aldı süratle.
Trabzon atak Nwakaeme.
Nwakaeme.
Tek gitti, pasını aktardı. E, Kale Kuban dışarı.
Top.
Dışarı attı Kale Kuban.
O ilk yarının ilk Serkan'ın koşuya doğru düşünülmüş bir pas.
Şimdi atak yapıyor Trabzon takımı ama Karagümrük savunması engelledi.
Alparslan kale. Nwakaeme kesti içeriye.
Nwakaeme çekti. Ama ama
Savunmanın müdahalesi. Vaka dokundu topa.
şimdi Karagümrük atak yapmaya arıyor ama yapamıyor. Şimdi atak yapıyor Karagümrük takımı.
Batuhan tehlikeli gelişiyor ev sahibi takımda.
Şimdi
Pas ceza sahasına, orta uzak nokta. Tehlike var ceza sahasında, kafayla indirdi topu sol direğe. Ve faul karar serbest vuruş. Topa düdükten sonra tepki gösterecek şekilde vurduğu gerekçesiyle bir sarı kart görecek. Vato Arveladze Ali Palabıyık sarı kartını çıkardı.
sarı kart. Ato Arves Arvesavelda böyle bir şey. Bakayım foul var mı?
İşte Trabzonspor kalesindeki tehlike.
Yok foul ya. Yok foul.
Vato Arveladze düdükten sonra bu tepki topa vurdu ve sarı kartı gördü.
Foul yok.
Şimdi atak yapıyor. Karagümrük. Karagümrük. Aa!
Vuruyor seken
Kim o? Kim o? Koray. O gol kaçmaz. Boş kale.
Koray Altınay ama iyi vuramadı topa.
Boş kale. Çok büyük atak. Hata burada Uğurcan'dan geldi. Kora, burada Arsenal'da Koray Altınay.
Yaklaştığı pozisyon.
Keşke pas verseymişsin ya. Şimdi
İki oyuncu yerde. Oyunu şimdi durdurdu maçın hakemi.
Faulü kim?
Elinde kartıyla geldiğini
Faulü kim kullanıyor? Marlon'a sarı kart.
Karagümrük yanıyor.
atıcı bıraktığını gösterdi.
Polisler yarıyor. Kime sarı kart? Marlon'a mı yoksa şey şey mi?
Şimdi sarı kart görecek.
Marlon, Marlon.
Sarı kart yok mu?
Sarı kart verecek de kalkmıyor ki adam.
Sarı kart.
Hocam Marlon'un sarı kartı var. Sarıdan kırmızı versene hocam.
Diyalog.
Hocam.
Marlon'u
Uyarmayla geçiniyor hakem. Şimdi Balkovec orta içeriye.
içeriye K karşıladı savunmada.
Aa, şimdi Flavio. Flavio.
Trabzonspor adına Djaniny'nin bulunduğu nokta. Djaniny hemen sağ kanada oynadı. Serkan'ın bulunduğu yer elini kaldırdı.
Şimdi Serkan.
Sağına doğru hamle yaptı Nwakaeme. Ona doğru değil, geriye doğru oynadı Serkan. Flavio.
Şimdi Kadir döndü.
Abdülkadir. Abdülkadir ceza sahasına.
Şimdi
Kalebe Ekuban. Ekuban ceza alanında Ekuban.
Kay Fol.
Durdurdu hakem faul tespit etti.
Kurtardı ama yine de fol. Şimdi Karagümrük atak yapıyor.
Bölgesinde.
Şimdi Durmaz attı Koray Altınay. Şimdi Durmaz.
Jimmy Durmaz bütün hatlarıyla yerleşti. Rakip
Kaleci oynadı. Şimdi Durmaz şey Trabzon Uğurcan'a oynadı şimdi Durmaz. Şimdi atak yapıyor Trabzon takımı ama topu öldürdüler. Hemen ardından bir atak şansı Trabzon için yine. Cüce Ekuban. Kale Ekuban topu can, canını korner. Şimdi Trabzon korner kullanıyor. Ekuban bu sefer olmadı. Şimdi Cenni orada atak şansı ama Cenni mahvetti. Şimdi Fatih Karagümrük atak. Şimdi Durmaz. Şimdi Durmaz. Vuruş defanstan döndü. Adı Ndiaye'ye ama geçmedi.
Ekuban dokundu topa. Nwakaeme bir kontratak şansı olabilir Trabzonspor.
Şimdi Kale ve Ekuban pasını aktardı. Ama kötü müdahale şey kontrol edemedi. Şimdi serbest vuruştan sonra bir atak geldi. Şimdi Durmaz. Pas isabetli değil.
Uğurcan topun sahibi.
Şimdi atak yapıyor Fatih Karagümrük. Gol! Fatih Karagümrük. Balkovec. Balkovec attı. Çok güzeldi. Sağ dışından bir gol. Balkovec. Dakika yirmi. bir bir.
Balkovec'in golü durum bir bir.
Fa- Fatih'in duası büyük. Hoy hoy hoy. Hakem varla mı konuşuyor? Gol. Çok güzel bir gol. Kornerin ardından el itirazları vardı.
Bu dokunuşu yaptı, top oyun alanının dışına gitti.
Pardon. Kornerin ar, korner uzaklaştırdılar. Sonra orta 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 attı aslında orada ama şut şut oldu. Orta kesti ama gol oldu neden? Nasıl bir şeyse.
Değerli seyirciler.
Ceza sahası sıfır çizgiden, ceza sahası dışından değil. Sıfır çizgiden.
Yapıyor.
Yanal. Yani şu şöyle yap.
üç numaralı formasıyla Alparslan oyundan çıkıyor.
Şöyle. Şöyle bir şey. Şurasına girdi tam. Çok, şura Balkovec. Çok güzel bir gol. Şimdi Trabzon serbest vuruş kullanacak. Pekin kullanacak. Elini kaldırdı. Baker orta içeri.
Kesti içeriye. Ekuban
Ulan Ekuban. Ulan olmadı.
uzaklaştırma çabasında Serkan'la atak sürüyor. Bir ortada Serkan'la.
Şimdi Trabzon pası. Kanattan atak. Şimdi Baker Ekuban atamıyor. Şimdi, şimdi Fatih Karagümrük atak yapıyor. Korner.
Serkan'dan top oyunun dışında.
Korner.
Önemli bir şans olacaktı.
Şimdi atak yapıyor Trabzon takımı ama hata mahvoldu. Şimdi Can, Trabzon atak yapıyor Canini ile dışarı.
Vuruşu yerden dışarıya.
Şimdi Karagümrük ay Trabzon çok güzel bir topuk pası.
İki oyuncudan baskı.
Şimdi kaleciyle baş başa.
Allah.
Kay kay kay. Aferin. Kaleciyle baş başa. Gol.
Gol attı. seksen birinci dakika Canini.
Orada kayacaksın arkada. Arkadan kaymasan, kaymazsan olmaz. Orada arkadan kayacaksın. Offside itirazları var. Durun, durun sakin. İtirazı var Karagümrüklerin.
iki bir öne geçiyor Ekuban'ın golüyle.
Bir şey cevap. Foul itirazı var. Foul. Hakemi foul yapmış da vermedi orada. Ama çok güzel bir pas.
Nwakaeme'den
Offside itirazı yok. Foul itirazı var aslında orada.
hamleyi yaptı.
Orada kayacaksın. Ceza sahasına girmeden kayacaksın orada.
Neyse. Karagümrük yanıyor, bu işler yarıyor. Karagümrük yanıyor. Arkadaşlar gol verdi ama yok. Gol değil yani.
Ulaştı.
Şimdi ka şimdi Karagümrük bastırıyor.
Batu Arveladze.
Alvarado. Şimdi Koray Altınay Batu Ndiaye'ye atamadı. Riskli bir pas ama Viviano'dan çok güzel bir dribling. Şimdi yine Nwakaeme, Nwakaeme, Nwakaeme pası. Şimdi Canini, ay Ekuban. Geri oynadılar, topu öldürdüler. Şimdi Karagümrük atakta bastırıyor. Fatih Karagümrük.
Batu Arveladze.
Alvarado. Fatih Kara ay Koray Altınay. Orta içeriye.
Ceza sahası. Savunma. Trabzonspor'da uzaklaştırma gayretinde bir anda boşta
Aa! Gol sandım. Alvarado. Şey bu muydu Trabzon efsanesinin yeni Alvarado? Sanırım oydu Alvarado. Trabzon'un efsanesinin yeni sanırım Alvarado. Şimdi Fatih Karagümrük atak. Ramazan pası.
Mevlüt ceza sahasına girme çabasında
Mevlüt. Mevlüt kötü bir yere yattı. Şimdi hakem düdüğünü çaldı. Şimdi Ekuban sağlam bastırıyor. Kanattan bastırıyor Fatih Karagümrük. Ay Fatih Karagümrük diyor, Gümrük diyorum. Trabzon. Şimdi ama açı. Şimdi Nwakaeme ama pas. Şimdi Koray'la geliyor hemen ardından Karagümrük takımı. İttirdiler, faul.
Faul kararı.
Sarı kart. Şimdi Valkovek orta içeriye.
Uzak noktaya doğru. Ekuban.
Ekuban engelledi. Taç, taç, taça mı çıktı?
Artı dört, doksan oynanacak.
Yok.
Mert Güzel dört
Artı dört verdi hakem. Şimdi Karagümrük Mevlüt vurdu ama olmadı. Avut. Mevlüt Erdiç. Şimdi Nwakaeme'den çok şık bir çalım. Şimdi Nwakaeme dakika doksan artı bir. Korn, taç mı? Korner mi?
Arveladze top oyunun dışında.
Korner. Hızlı kullandı. Ekuban şimdi. Ay Ekuban diyorum, Nwakaeme. Şimdi.
Nwakaeme.
Nwakaeme. Nwakaeme. Nwakaeme. Nwakaeme. Çekti. Gol.
Oyun alanı dışında top.
Oyun alanı dışında.
Oyun alanı dışında. Şimdi atak yapıyor Fatih Karagümrük.
Batu Ndiaye.
Karagümrük Badu Ndiaye kalecinin üstünde.
Uğurcan Offside.
Şimdi atak yapılıyor.
Dokundu topa.
Kim atak yapıyor anlamadım. Şey, Karagümrük atak yapıyor. Penaltı itirazları var. El itirazları var Karagümrük takımının. Şimdi ardından Trabzon atak yapıyor.
Abdülkadir Parmak'ın bulunduğu Abdülkadir Parmak bekletmeden ceza sahasına.
Orada şimdi kontra atak kaleciyle başka
Nwakaeme, Nwakaeme bekledi şimdi pas, vuruş, kaleci uzandı.
kaleci.
Abdülkadir Ömür'ün vuruşunda Viviano üçüncü golü isabeti.
Penaltı itirazları var. Penaltı itirazları var Karagümrük takımının.
Abdülkadir Parmak.
Penaltı itirazları var. Topu dışarı atın da itiraz edin.
Abdülkadir Ömür şimdi.
Penaltı itirazları var Fatih Karagümrük takımının. Hakem acaba VAR'a gidecek mi? Yok, bir şey yok dedi. El yok. El yok. Şimdi Ekuban atak.
Afobe'ye pas. Nwakaeme'den
Ve maç bitti. Dede sence nasıl bir maç istedik?
Maç skoru.
Dede. Sence nasıl bir maçtı? Sonlara doğru iyileşti maç. Böyle de olsun. Yani sıkıntı olmazdı.
İki bir kazanıyor Trabzon.
Trabzonspor iki bir yendi. Tebrik ederiz. kırk yedinci dakikada Nwakaeme'nin golü, yetmiş birinci dakikada Balkovec'in o güzel golü ve seksen birinci dakikada da Ekuban'ın golünü işledik. Bence de güzel bir maç oldu. Görüşürüz. Bay bay.